Baba, o levha dikkat levhası değil mi?
Evet evlat, ormana giriyoruz. Dikkatli olmalıyız.
Her taraf yemyeşil baba.
Evet oğlum.
Aa baba. Peki bu levha nedir baba?
O levha vahşi hayvan çıkabilir levhası evlat.
Aa, vahşi hayvanlar gerçekten karşımıza çıkarlar mı?
Hiç sanmıyorum evlat. Burası Afrika mı canım? <laughs>
<laughs> O... Baba bak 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 yukarıda bir şey var.
Hani, hani nerede oğlum?
Tepede. Orada işte baba, orada gördün mü?
Gördüm evlat.
Aa baba dikkat! <laughs> Olamaz baba, bu bir ceylan.
Ne? Ceylan mı? Hii, nereden çıktı bu? Hay aksi.
Oo, yaralanmış baba.
Ne yapacağız şimdi?
Baba onu bu halde böyle terk edemeyiz.
Haklısın evlat. Hemen bir hayvan ambulansı çağırıp yardım isteyelim. Ah, umarım ciddi bir şey yoktur.
İyileşeceksin, merak etme.
Buradayız, buradayız.
Kapıyı açıp sedyeyi getir hemen.
Ah, pekala.
Oo, ne oldu?
Ay, bir anda önümüze çıktı. Arabayla çarptık.
Tamam, hemen gerekeni yapacağız.
Oy. Oy. Getirdim.
E, tamam, yardım edin sedyeye koyalım hayvanı.
İyileşecek değil mi?
Merak etme evlat, elimizden geleni yapacağız.
Ah, hadi bakalım. Ah.
Derhal hayvan hastanesine gidiyoruz. Getir getir getir.
Ah. Ah. Hop. Hadi bakalım.
Baba biz de takip edelim.
Ayşe, Ayşe, bir trafik kazası. Ah. Ne oldu? Ne oldu? Ormanda bir araba çarpmış. Araba mı çarpmış? Tamam, hemen röntgen alalım.
Gel bakalım, hemen röntgen çekelim.
Evet, önce bacaklara bir bakalım. Hı, çekiliyor. Görüntüyü buraya aktaracak. Hmm, ön bacakta küçük bir kırık var. Onun dışında bir şey yok. Hmm, bu kırığı tedavi etmek lazım. Gel bakalım sen böyle. Yavaş. Seni müdahale alanına koyalım. Hı. İşte alçı ve sargı bezi burada. Teşekkür ederim Pinypon. İşte güzelce sabitledik. <laughs>
Burası baba, burası. Merhaba.
Merhaba.
Ya o yavru ceylana biz çarptık. Durumu nasıl? İyi değil mi? Kötü bir şey yok.
Bacağında küçük bir kırık var. Tedavisini yaptım. Birkaç gün bizim gözetimimiz altında olacak. Doğal ortamını özlerse diye onu burada tutacağız. Bu geyik aniden önünüze çıktı acaba?
Evet veteriner hanım. Ee, Aslına bakarsanız uyarı levhası da vardı. Fakat ben pek dikkate almadım. Başka yöne bakıyordum. Bu da bana bir ders olsun.
Haklısınız. Trafik levhalarını çok dikkate almak gerekir. Hoşçakalın arkadaşlar.
<laughs> Merak etme, iyileşecekmişsin. <laughs>